kırk sekiz saat içerisinde aşık eden ritüeli ilk defa sizlere paylaşıyorum. Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güçlü bir aşık etme ritüeli paylaşacağım. Bu tılsımlı ritüel sayesinde kırk sekiz saat içerisinde etkisini, faydasını göreceksiniz ve kişi size aşık olacaktır. Gerçekten çok etkilidir. Ya Vedüd esmasıyla yapılan bir ritüeldir sevgili arkadaşlar. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen nasıl yapılır başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlere göstermiş olduğum tılsımı bu şekilde çiziyorsunuz. Çizdikten sonra en son buraya onun adını, buraya da senin adını yazıyorsun. Daha sonra ortadaki tılsımları bu şekilde doldurup buraya da bu şekilde Ya Vedüd yazıyorsunuz. Daha sonra bin iki yüz defa bu tılsımın üzerine Ya Vedüd esmasını okuyorsunuz ve bu tılsımı saklıyorsunuz. İki günün sonunda bu kişi sizlere çok büyük bir aşk duyacaktır. Daha sonra tılsımımızı imha etmek için bir akarsuya atabilir veya yakabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri bana yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ücretsiz yıldızname bakımı kazanmak için yoruma katıldım yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.